Şöyle bir soruyla karşınızdayım arkadaşlar. üç dört beş yayınlarından aldığımız bir soru. Y eşittir x kare x dört x artı a parabolünün grafiği verilmiştir. O B eşittir beş tane O A. Şimdi arkadaşlar biz O A dediğimiz mesafeye m dersek O B'nin mesafesi bunun beş katı olacağından beş m olur. Ben şuradan şunu söyleyebilirim. A B dediğimiz uzunluğun tamamı o zaman altı m olmuş olur. Şimdi şurayı sildim güzel kardeşlerim. Diyorum ki ben mesela tepe noktasının hayali olarak çizgisini buraya çizdim. Tepe noktası ne yapardı? Parabolü iki eşit parçaya bölerdi. Aynı zamanda aradaki uzunlukları da iki eşit parçaya bölerdi. Şimdi A B toplam altı m'ydi. iki eşit parçaya bölecekse şuradaki kısmı üç m, yani sağ üç m, sola üç m gelmesi lazım. E sol tarafın m'si buradaysa iki tane m'si de buraya gelmiş olur. Şimdi biz arkadaşlar kökleri buradan nasıl düşünebiliriz? Buradaki O noktamız biliyorsunuz sıfır noktası gibi düşünülebilir. Ben O noktasından M kadar geriye gidip A'ya ulaşmışsam A'ya ben eksi M diyebilirim. O noktasından beş M kadar gidip B'ye ulaşmışsam B noktasına da ben beş M diyebilirim. Peki hocam burada neden eksi M, neden beş M oldu? Şu sebepten biz y ekseninin sol tarafındaysak arkadaşlar x'lerimiz eksi değer alır. Sağ tarafındaysak x'lerimiz artı değer alır. Peki devamında nasıl ilerleyebiliriz? Şu şekilde. Şimdi arkadaşlar ben size buradaki parabol şablonundan bana A'yı, B'yi, C'yi yazdırmanızı isteyeceğim. Bu A, B nereden geliyordu? Şuradan y eşittir ax kare artı bx artı c'deki şablona göre yazalım. Burada o zaman A dediğimiz ifade x karenin katsayısından kaçmış? birmiş. B dediğimiz ifade x'in katsayısından eksi dört. C dediğimiz ifade ise kaçmış arkadaşlar? A'ymış. Şimdi buradaki püf nokta şu. Buradaki A ile buradaki A'ya siz aynı derseniz soruda yanlış yaparsınız arkadaşlar. Burada biz A B C'yi şablon olarak gösteriyoruz. Hani denklemlerde aklınıza nasıl x geliyorsa, fonksiyonlarda aklınıza nasıl f geliyorsa buradaki şablonda da biz A'yı kullanmışız, alışkanlık edinmişiz. Peki hocam buradan A'ya nasıl ulaşabiliriz? Şimdi şöyle arkadaşlar. Benim bir köküm neydi hocam? Eksi m, diğer köküm beş m. Ben şuradan bana kökler toplamını bulun desem ne dersiniz? Hocam eksi b bölü a. Yani eksi eksi dört bölü birden dört gelir. E şuradan kökler toplamı nedir? Hocam eksi m artı beş m. O da kaçtır? dört m. O zaman dört m eşittir dört ise bizim m'miz kaçmış? bir. Yani köklerim beni bir eksi bir, diğer köküm de beş olarak karşılar. Peki o zaman şimdi şuradaki a'ya nasıl ulaşabiliriz? Arkadaşlar dikkat ederseniz c bölü a yaptığımızda kökler çarpımı gelmiyordu mu? Evet. C dediğim ifade burada a'ydı. A dediğim şablonda x karenin katsayısı da o da bir. Bu neydi? Kökler çarpımı. Kökler çarpımı nedir? Eksi bir ile beşin çarpımı. Yani buradan a dediğimiz ifade kaç gelir? Eksi beş. Bu sorunun belki de tek bir zor noktası var. Şuradaki şablondaki a ile sorudaki bilinmeyen a'yı karıştırmayınız. Eğer burada karıştıracağınız olur ki, yani karıştırma ihtimaliniz varsa gidin burada a gördüğünüz yere örnek veriyorum G yazın. Ya da farklı bir bileşen yazın. İşte T yazabilirsiniz. N yazabilirsiniz. Hani orada yaptığınız zaman burada T yazdım. Burada da T yazdığınız zaman soruda yanlış bir hareket yapmış olmazsınız.